Arkadaşlar, Kargamer'a hoş geldiniz. Bugün FIFA Ultimate Team'da kariyer yapacağız. İnşallah seri olarak gelecek bu oyun ve kadroyu güçlendirip oyunu burada noktalayacağız. Şimdi diyor ki bizden her pakette uyruktan en az altı oyuncu bulunur. Bir uyruk seçin diyor. Ben Almanya'yı seçeceğim ya. Almanya iyidir. Şimdi bize oyuncular verecek. İyi bir oyuncu vermeyecek yüksek ihtimal, aynen öyle. Morel kim ya? Bakalım aslında iyi ya bazıları. Böyle. Yedeklere göre mi direkt maça girmemi istiyor? Girelim. Böyle ilk galiba denemek için mi? Göstermek için mi oyunu? Onun için galiba bir şey yapacak bize. Deneme oyunu yapacak. İlk maçımıza giriyoruz. Girdik ilk maça, hadi bakalım. Evet, girmez olaydık. Böyle bir şey var mı ya? Aldım topu. Aldım o topu. Aldım o topu. Çıkmasın o top, çıkmasın. Aldık, işte bu. İşte bu. Ver pasını, ver pasını aşağıya. Sen de aşağıya şöyle ver. Orada kim, orada kim var ya? Hayvan herif. Bu top benim, bu top benim. Ver lan. Abi Bayern Münih de var ya. Acemi'de bile adamlar pro gibi oynuyor ya. Oha, Acemi'den gol yiyeceğim. İşte noob'luğun böylesi. Şöyle bir pas verelim. Kime gidecek? Hı. Şu kötü oyuncular Bayern Münih'e karşı. Şöyle bir şut çekeyim ya. Vallahi bir deneyek dur. Of be. Of be. İşte bu. Yalnız gol olurken bir dondu orada niyeyse. Heyecanlandırmaya mı çalışıyor oyun? Ne yapıyor? Yani güzel gol oldu ha. Şaka maka da. FIFA oynayanlar varsa arkadaşlar bana oyuncu önerebilirsiniz. Ben de oyuncuları kadroya alırım. Aşağıda yorumlarda belirtirsiniz bunları. Şimdi aldım aldım. Vururum da nasıl vururum? Dağa taşa vururum. Aldım topu. Aldım topu. Yine ilerliyorum. Yine ilerliyorum. Şöyle bir falso deneyeyim mi? Falso deneyeyim. İşte denerim abi. Denerim ya. İşte bu. iki sıfır oldu.
Tamamdır. Geliyorlar lan. Heh. Verdim. Sen de ver. Şöyle rakibin üzerine doğru bir hareket çekelim böyle. Ver aşağıya. Geçtik mi? Geçtik, geçtik, geçtik. Geçtik abi. Şutu mu çektim? Nereye gitti o top? Nereye gitti o top? Hadi abi biraz daha, biraz daha. Daha iyi, daha iyi. Verdim. Geçtim. Şöyle alalım. Aa, yanlışlıkla aşırtmaya bastım. Lanet olsun ya. Üf, noob olunca insan. <laughs> Şimdi Lewandowski. Bir spikerlik yapayım mı? Bak şimdi. İğrenç spikerlik yaparım. İtinayla iğrenç spikerlik yapılır. Bu kim? Robben topu aldı. Şimdi kendi yarı alanında, hangi spor bu? Takımım kendi yarı alanında. Şimdi orta sahaya geçme peşinde. Santander topu aldı. Ricardo bilmem ne topu ilerliyor şimdi. Hızlı ilerliyor. Hızlı ilerliyor. Ceza sahasına girdi. Kaldırdı içeri doğru. Al Yami vuruyor. Neuer. Buradan vurdu direkt. İnanılacak gibi değil. Tamam, bu kadar <laughs> rezillik yeter. Bu kadar rezillik yeter. <clears throat> Özür dilerim. Şimdi aldım. Ver pasını. Saul ver. Ve sen de ver. Sen de ver. Güzel geliyorum. Güzel geliyorum. Hadi. Güzel geliyorum. Güzel geliyorum. Neuer'i bir avlayalım. Avlarız oğlum. Neuer kim ya? Adamın adı aslında Neuer. Hani yemez. Tamam tamam. Yapmayacağım. Yapmayacağım bu espriyi. Şimdi FIFA oyundan atıyormuş falan. Aldım. Aldım topu. Aldım topu. İlerliyorum. Geç onu. Geçtim onu. Dön geriye. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte, işte bu. Ama bu değil. Bu değil. Bu değil abi ya. Aldım mı? Alamadım. Xabi Alonso. Verdim. Eğer beğenirseniz arkadaşlar seri devam eder derken bir dakika gol olacak. Gol olacak. Ah be, çok bastım ya. Öküz gibi bastım ya. Yörüngemizde bir top var şu anda. Şimdi bilmem ne aldı. Ve topu kaybetti. Adam da devirdi. Şimdi aldım. Brit, Brit mi? Ne bu adamın adı ne ya? Ne kadar yavaş bir insansın sen ya. İğrenç bir kadron var abi.
Daha pas geçiremiyoruz ya. Böyle bir şey var mı? Hop. Güzel güzel güzel. Sen de ver, sen de ver, sen de ver. O top geçmedi. O top geçmedi. O top geçmedi. Geçseydi gol olurdu belki de. Hop aldım. Aldım topu. Aldım topu. İlerliyorum şimdi. İlerliyor. Alyami, Alyami. Nerelisin sen? Alyami. Alyami aldı. Alyami iğrenç bir vuruş dışarıya. <clears throat> Arkadaşlar bu arada hastayım, kusura bakmayın. Öksürmek zorunda kalıyorum. üç sıfır maçı kazanıyoruz. Biz üçüncü golü ne zaman attık ya? Neyse. İlk adım diyor. Paketinizi açın. Açtık zaten. Mağazaya gitti bir paket. Ne paketi bu? Bronz. İyi tamam bakalım. Şimdi bronzdan ne çıkacaksa. Bronzdan gümüş çıkmıyor değil mi? Çıkmaz. Bronz sonuçta değil mi? Ne saçmalıyorum ben ya? Cikalleshi, Cameron. Ha bak çıktı, bak gördün mü çıktı. Bu ne? Aa, Başakşehir'de oynuyor. Cikalleshi. İşte Türk'ün gücünü gösteriyoruz şu anda. Cikalleşi'yi bir alalım kadromuza. Ee, yüklen hadi. Yüklen. Şu an yüklenmeye çalış... Ha, yüklendi hele şükür ya. Videoyu durduruyordum. Bir paket daha mı? İşte bu. Açalım. İnşallah gümüştür. İşte, evet. Gümüş. Bakalım ne çıkacak. Geçtim. Murphy. Murphy diye okunuyor galiba. Bu arada jeton gelmiş. Bunu kullanalım. sekiz yüz on yedi liramız var. Buna da doğru düzgün bir oyuncu yoktur herhalde. Bak şimdi şu gitsin. Bu hiçbir işime yaramaz. Şu ikisi kalsın. Bunları gönderelim kulübe. Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla bastım. Bir maç daha yap, yap yapmayalım ya. Öteki videolara bırakalım isterseniz. Ama bir kadroyu düzenleyebiliriz. Şöyle kim kaleci bir değiştirelim. Kaleci değiştirmemişiz. Santraforumuzu şöyle. Aa, anlaştı lan. Biz şuraya bir oyuncuları bir değiştirelim. Seviyeyi boş ver. Geç. Bu arada bin lirayı geçtik. Murphy'yi al. Bunu çıkar. Çıkar al. Bunu çıkar. Bushman mıdır nedir o elemanı al. Başka var mı doğru düzgün? Yok abi, geç. Şimdi bunları bir kadroya alalım. Murphy'yi şuraya. Şunu bir yedeğe alalım biz. Bunu yedeğe alalım. Abi kırk dört oyuncu ne ya? Gözünü seveyim. Şunun şutuna falan baksanıza.
Abi gözünü seveyim ya. Şunu, şunu şöyle alalım. O anlaştılar. Abi iyi anlaşıyorlar. Yemin ediyorum iyi anlaştırıyorum da. Şimdi bu arayı bozabilir. Hem de on numara bozdu. Şöyle yapsak. Aynen öyle. Şunu sağ bek yapıyoruz. Bir tane defans yok mu hiç? Doğru düzgün. Ha şu var. Bunu şunun yerine alıyoruz. Şu anlaşır mı ki ya? Şunu denesek anlaşıyor mu biriyle? Yok. Şimdi başka ne yapabiliriz? Bu kadroya başka bir şey yok galiba ya. Yani bir de şunu şöyle yok, yok olmuyor. Tamam arkadaşlar. O zaman videomuzu burada noktalayalım. Daha çok istiyorsanız bu videolardan, FIFA'dan aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.